Counter Strike Türkçe Karşı Saldırı veya kısaca C S, Valve Corporation tarafından geliştirilen bir birinci şahıs nişancı türünde taktiksel aksiyon video oyunu serisidir. Ayrıca Nexon tarafından geliştirilen Counter Strike Neo, Counter Strike Online, Counter Strike Nexon Zombies ve Counter Strike Online iki adlı yan oyunları da mevcuttur. İlk olarak bir Half-Life modu olarak ortaya çıkan Counter Strike, Valve'ın iki bin yılında satın almasıyla beraber ana oyun haline gelmiştir. Counter Strike Condition Zero, Turtle Rock Studios tarafından geliştirildi ve iki bin dört yılında piyasaya sürüldü. Çok oyunculu modun yanı sıra bir hikayeli ve bonus seviyeleri olan tek oyunculu bir mod da içeriyordu. Counter Strike Source. Counter Strike'ın Source motoruyla yeniden yapılmış hali olan Counter Strike Source, Valve tarafından Source motorunda yayınlanan ilk halka açık oyundu. Ağustos iki bin dörtte bir beta yayınlanmış, Kasım'da ise oyun piyasaya sürülmüştür. Counter Strike Global Offensive. Valve'ın Counter Strike serisi için geliştirdiği dördüncü oyun olan Counter Strike Global Offensive, Counter Strike Source'a benzer olarak Source grafik motorunu kullanır. Counter Strike iki. yirmi iki Mart iki bin yirmi üçte Valve, Source iki oyun motorunu kullanacak olan Counter Strike ikiyi duyurdu. Counter Strike ikinin iki bin yirmi üç yazında Counter Strike Global Offensive'in üzerine ücretsiz bir güncelleme ile gelecek olduğu açıklandı. Oyunlar terörist ve counter-terörist olmak üzere iki takım olarak devreler halinde oynanmaktadır. Her devre başında takımlar bir önceki devredeki başarılarına göre kazandıkları para ile kendilerine silah alırlar. Ekonomi sistemini bu şekilde uygulayan ilk oyun olmuştur. Her oyuncu belirli bir miktar para ile başlar ve her tur başında bu miktar artar. Kazanan grubun artış miktarı daha fazla olmakla beraber özel bazı durumlarda kişinin parası da artabilmektedir. Karşı takımın tüm oyuncuları öldürüldüğünde veya görev tamamlandığı takdirde tur sonuçlanır ve yeni oyun başlar. Counter Strike dünya genelinde en çok oynanan çok oyunculu aksiyon oyunudur. Steam Spy'ın verilerine göre Counter Strike satış rakamları: Counter Strike on yirmi milyon, Counter Strike Condition Zero beş on milyon, Counter Strike Source on yirmi milyon, Counter Strike Global Offensive yirmi beş milyon civarındadır.